Ben Umut Erman, makine mühendisiyim. ERHA Mühendislik'te ürün geliştirme ve satış pazarlama konusunda sorumlu olarak genel müdür muavini olarak çalışmaktayım. ERHA bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulmuş bir firma. Makinelerin tasarım, dizaynı ve endüstriyel çözümler üzerine kurulmuş bir firmayız. Firmamız iki bölüm. Bir bölüm kendimize ait olan P M markasıyla pnömatik manipülatörler imal etmekteyiz. İmalat bölümümüzde de özellikle Almanya ve İtalya olmak üzere Avrupa pazarındaki makine üreticilerine A'dan Z'ye ihtiyaçlarını karşılayan bir yapıya sahibiz. Manipülatör tekrar eden ürünleri, yani düşük ağırlıkta dediğimiz ürünleri yüklemek, boşaltmak, bir yere montaj yapmak üzerine geliştirilmiş bir alet. Tabii ki bu ürünü kendimiz icat da etmedik. Biz bunu yerleştirdik. Bir e, ürün haline getirdik ve bunu Türkiye genelinde şu anda e, bin altı yüzün üzerinde ürünümüz var. Türkiye'nin tüm coğrafyasına yayılmış durumdayız. Şimdi bizim Gedik'le çalışmamız aşağı yukarı sekiz yılı geçti. Başka firmalarla denemelerimiz oldu. Fakat bu işte bizim partner olmamız gerekiyordu. Gedik Döküm'ün yaklaşımı diğerlerinden çok farklı oldu. Biz onlarla bir partnerlik ilişkisine girdik. Beraber karşılıklı çalışmaya başladık. Gedik'in bize katkısı cirosal anlamda çok ciddi oldu. Çünkü onlarla güvenip beraber daha evvelden cesaret edemediğimiz işleri beraber aldık. Beraber müşterilerimize teslim ettik. Memnuniyet sağladık ve bu da tabii ki iş potansiyelimizi arttırdı. Müşterilerin gözünde çok farklı bir noktaya koydu. Neden? Benim bir dökümhanem yok fakat Gedik'i sanki kendi dökümhanemiz olarak görüyoruz. Teklif aşamasından müşteriye teslim edilinceye kadar beraber çok özgür, teknik olarak işleri paylaşıp sonuç odaklı, müşteri memnuniyeti odaklı çalışabiliyoruz. Gedik Döküm, döküm konusunda çok geçmişi, know-how'ı ve derinliği olan bir firma her şeyden önce. Birçok döküm kabiliyetini bünyesinde bulunduruyor. Daha düşük kalite dediğimiz pik, sfero dökümden başlayıp özel çelik dökümler, paslanmaz, dupleks, özel ısıya dayanıklı çeliklerden tutun da hassas dökümlere gelinceye kadar komple bir size bir çözüm sunuyor Gedik. Gedik'e girdiğiniz zaman çok fazla başka firmaları aramıyorsunuz. Hep beraber bu işi nasıl geliştirebiliriz diye bakabiliyorsunuz. Mesela hali hazırda yürüttüğümüz birkaç proje var. Bunlar tabii ki önce döküm ve dökümündeki kalite, yani dökümün standartlara uygun ve kaliteli olması çok önemli. Buradaki durumu tabii ki Gedik Döküm bize sağlıyor. Biz de çok ciddi yatırım yaptık. Türkiye'de sayılı olan bir iki bin beş yüz çap kapasiteli bir büyük bir beş eksen tezgahı satın aldık. Gedik'le beraber döküm, talaşlı imalat beraber müşteriye spesifik parçaları, teknolojik döküm parçaları sunabilme amacımız var.